Her yerden, dünyanın her yerinden insan alıyor burası. İnanılmaz bir popülasyona sahip. How long have you been in Bali? Güzel arkadaşlarla tanışmak, güzel sohbet etmek çok keyifli. 6 months for me, 2 months. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Günaydın Metin kardeşim.
Abi günaydın.
Ne yapıyorsun?
Harikayım. Çok güzel.
Nasıl geçti dün gece?
Dün gecem harika geçti. Sabah'daydık.
Keyifliydi.
Akşamına bir de maç izledik.
Tertemiz.
Galibiyet var üstündeki formadan da anlayabileceğimiz üzere.
Abi buradan yemin ediyorum tüm Fenerbahçe taraftarlarını kutlarım.
Şampiyonluk geliyor.
Dün çok güzel bir birlik olduk. Özellikle oyuncularımızı kutlarım. Özellikle Osayi'yi ve Oosterwolde'yi kutlarım. Gördün mü sen videoları?
Abi tam yani izledim ama bambaşka seviyedeler ya.
Adam tek başına şey yani, ordu yani.
Savaş.
Neyse bugün 18 Mart arkadaşlar. Buradan Çanakkale şehitlerimizi anıyoruz. Hepsinin mekanı cennet olsun. Bunlar sayesinde bizler buradayız. O gün öyle bir mücadele olmasaydı anda buralarda bu videoları çekemiyor olacaktık. Bugün Bali'de ne yapacağız Metin? Nereye gideceğiz?
Abi Create Cafe'ye gideceğiz kahvaltı yapmaya. Porsiyonlarının çok büyük olduğunu gördük, deneyimledik. Şimdi arkadaşlara da göstereceğiz. Yani ben büyük, hep büyük, hep çok yerim ama çok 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 yani.
Çok çok büyüktü ya. Ben saçmaladıklarını düşünüyorum açıkçası. Ve bu kadar fiyata, özellikle fiyat da çok ucuz, gidince göreceksiniz.
Abarttılar ama bu yüzden ünlüler.
Bu arada arkadaşlar biz Canggu'da kalıyoruz bir haftadır. Free Beach Hotel diye bir yer burası. Dayım da çatır çutur yüzüyor valla. Çek abi adamı. Güzel yüzüyor. Hi mate. <laughs> You are swimming good. That's why we are filming.
Kamerayı görünce yüzmeyi unuttu adam.
<laughs> Adamın aklı gitti lan. Şimdi bu oteli aslında gömmeye açtım ben biraz arkadaşlar. Çünkü biz buraya gecelik 31 dolar civarında bir şey veriyoruz. Benim kaldığım ilk odada klima çalışmıyordu. Her gün oda temizliğine geliyorlar. Havlu koymayı unutuyorlar. Yemin ediyorum ya, delirme var mı?
Aynı sorun bende de var. Bende havluyu koyuyorlar, eskisini almıyorlar. 6 tane havlu oldu odada, yemin ederim ya.
Gerçekten bir sıkıntılar var. Ekstra şeyler çok kokuyor arkadaşlar. Yatak örtüleri falan da böyle çok iyi kokmuyor. Sevmedim yani. Neyse bu kadar gömdüğümüz yeter bu kadar. Her yerde övecek değiliz. Her zaman her şeyi doğru şekilde açıkladığımız için sıkıntı yok. Meto gidelim. Şimdi motora atlayacağız arkadaşlar. Buranın alt katında şey park yeri var. Oraya park ediyoruz. Belki bugün motor tamir için, tamir değil de bakım için gidebiliriz bir yerlere. Çünkü yağ değişimi gerekiyor. 2 aydır kullanıyorum motoru. Onak Travel'dan Murat abi var. O arada sağlıyor bana bazı destekleri burada motor konusunda vesaire. Hani Bali'ye gelecekseniz de Hayta, Onak Travel, işte Bali Adası turları vesaire, onlarla görüşebilirsiniz. Bizim turumuz var ama bizim turumuz 2 günde doluyor arkadaşlar. Maşallah diyelim, insanlar seviyor, katılmak istiyor bize. Ama hani olduğunda da ben YouTube'dan duyuruyorum. Mutlaka dokümanları, işte formları doldurursanız katılabiliyorsun aşağıya doğru.
O zaman Create Cafe'de görüşürüz.
Görüşelim kardeşim.
Arkadaşlar şu anda Create Cafe'ye kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Size göstermek istediğim bir durum var. Şöyle ki Bali'de sürekli bir inşaat devam ediyor. İnanılmaz bir yatırım alıyor burası. Biz de burada olduğumuz sürece bunları araştırıp sizlere doğru bilgiler iletmeye çalışıyoruz. Gerçekten yatırıma çok açık, kısa vadede paranızı geri alabileceğiniz bir bölge haline gelmiş durumda şu anda Bali. Abi şeyden bahsediyordum. İnşaatlar, Bali'ye yatırım.
Çok mantıklı değil mi?
Yani çok var, çok inşaat var.
Çok var abi. Her yerdeler.
Para çok burada büyük ihtimalle. Şeyler de çok iyi ya. Buraya gelen kıyafetler falan çok iyi arkadaşlar ya. Hani biz de ürün satıyoruz. Thesezar Collections olarak sana özel olarak onunla alabilirsiniz. Şimdi park yerine geldik arkadaşlar. Burası tıklım tıklım dolu oluyor. Çünkü burası gerçekten fiyat ve performans olarak çok çok üst seviyede. Bu arada kask takın kızıyorlardı bana. Kask taktım sen takmadın. Ama neden olduğunu söyleyeyim.
Bana kızan yok henüz.
Çünkü kafanda yara var ondan dolayı.
Evet, arka tarafı yaralı abi.
Aynen ondan, yoksa Metin de hep takıyor arkadaşlar. Uzun yolda hep takıyor zaten. Kısa yollarda bazen takmıyor, yoksa kızmayın yani bize. Neyse park edelim ya.
Park edelim abi.
Sorry ben.
Bali'de şaşırdığım olaylardan biri de arkadaşlar, motoru park ediyorsunuz. Motoru park ettikten sonra şu mavi örtülerle oturduğunuz alanı örtüyorlar. Güneşli bir havaya sahip olduğu için çok sıcak oluyor. Yani 10 dakika beklese çok sıcak oluyor. Hemen öyle bir çözüm bulmuşlar. Abi ne diyorsun bu örtü olayına?
Neye Bence çok iyi.
Örtü olayına ne diyorsun?
Adamlar her şeyin markasını böyle göstererek senin aklında yer ediniyorlar. Bir de bizim götümüzün ısınmamasını sağlıyorlar.
Çok ince hareket.
Çok ince hareket.
Yani oturması zor. Bizim için yine okey. Kızlar bikiniyle geliyor, şortla geliyor. Direkt tene temas ettiği zaman inanılmaz bir sıcaklık.
Yanıyor. Yanıyor ki sonra aldık arkadaşlar. Böyle bir kafe. Önce bir kafeyi etrafından baş. Her yerden, dünyanın her yerinden insan alıyor burası. İnanılmaz bir popülasyona sahip. Hani küçücük bir yer gibi düşünebilirsin. Yukarısı böyle tente falan böyle hani çok özenilmemiş gibi düşün. İnce detaylarla çok güzel şekilde düşünülmüş ve böylelikle de herkesin ilgisini çekiyor. Özellikle buraya genç gelip gezgin olmak isteyen çok fazla Avrupa'dan, işte yurt dışından insanlar var. Fiyat performans da iyi olunca haliyle herkes de burayı tercih ediyor. Ve ortam da çok iyi bence, değil mi Metin?
Abi ortam çok iyi. Dediğin gibi yani aslında gezgin öğrenci kafası, daha yeni gezmeye başlamış insanların bulduğu ucuz ve büyük porsiyon, doyurucu porsiyon, lezzetli ürünlerin satıldığı güzel bir yer. Ben buranın sahibiyle tanışmıştım.
Çok güzel.
65 yaşında Avustralyalı bir kadın abi. İnanılmaz tatlı bir kadın. Yani kesinlikle diyor ki para kazanma amaçla yapmadım ama şu anda para basıyoruz diyor. Yani 20 tane personelim var diyor.
Zaten bir işe öyle başladım para basıyorsun.
Evet.
Hiçbir işe para gözüyle başlamayın arkadaşlar. Ne kadar para odaklı iş yaparsanız hiçbir zaman para kazanamayacaksınız. Bunu en basit kendimden biliyorum. Zamanında sevdiğim işi yapmaya başladım. 3-5 geldi, 100 geldi, 200 geldi, 300 geldi. İşte sonra bir baktım maaşımla aynı parayı kazanmaya başladım. Sonra bir baktım maaşımın iki katını kazanmaya başladım. Dedim artık kendi işimizi tamamen yapma zamanı. O yüzden dünyayı geziyoruz.
Abi şu an ne kadar kazanıyorsun?
Hadi gidelim. Şu an 10 numara kazanıyorum kardeşim.
<laughs> Çak bıçak.
Yani YouTube'da söyleyelim, Metin yabancı değilsin. İnsanlar da yabancı değil. YouTube üzerinde 1800 dolar gelirimiz oldu arkadaşlar. Ve bence bu çok az bir para. Yani bu kadar prodüksiyona, bu kadar harcamaya.
Harcadığımızın
Bak Metin sen yanımdasın kaç gündür. Ne kadar paramız gidiyor. Sürekli bir şey harcıyoruz değil mi?
abi her gün harcıyoruz. Yani Kalmaya, yemeye, içmeye, gezmeye, görmeye, motora, benzine yaşıyoruz.
Her şey para gidiyor.
Size de gösteriyoruz. Bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok önemli.
Çok önemli.
Abone olmayı unutmayın. Yani gerçekten elimizden geldiğince kaliteli içerik sunmaya çalışıyoruz ve devam edeceğiz.
Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim bir uçak biletiydi, ıvır zıvırdı. Verdiğimiz zaten 3000 dolar oluyor. 1800 dolar para kazanıyoruz. Para da istemiyoruz. Arada işte Thesezar'dan ürün alırsanız çok memnun olurum. Ekstra bir de bize yorum, beğeni. Bitti gitti.
Abi çok ilginç bir durum var burada bu arada.
Ne gibi?
Masalara fotoğraflarını koyuyorlar. Can I show here?
The photos.
Evet, burada arkadaşlar gelen misafirler fotoğraflarını koyuyorlar. Yani bir anı olsun.
Oğlum dur ben de koyayım ya.
Ben koydum da nerede, hangi masaya koydum hatırlamıyorum.
Ah Metin, that's my photo right now. When you eat food, think about me, okay? <laughs>
Yeah, YouTube.
Do you have it? Yeah. Like almost for him like 6 months, for me 2 months.
Okay, nice.
And where are you from?
London.
London. How long have you been here?
I've been here for 2 weeks.
Okay.
Yeah.
Do you like this cafe?
Yeah.
It's very nice. Yeah? The prices are low and the portion is big.
Really good. Massive.
Massive, yeah. Perfect. And enjoy your trip. Thank you.
Arkadaşlar bu sayıları 2 ile çarpınca Türk lirası karşılığını görmüş oluyoruz. İnanılmaz farklı çeşitte kahvaltı ve öğle yemeği tarzında yemekler sunuyorlar. Salataları çok büyük. Bugün size göstermek için salata göstereceğim. Şöyle. Bro, what is this name?
This a rollover omelette.
Rollover.
Yes, omelette.
All right. Arkadaşlar ben rollover yiyeceğim. Burada smoothie bowls var, smoothie'ler var, meyve suları var, kahveler var, tostlar var. Yani gerçekten güzel yapmışlar. Abi bugün ne yiyeceğine karar verdin mi?
Bak burada tatlılar falan da var Meto. Kruvasan mesela 35. Abi bunu başka yerde bulamazsın bu fiyatlara. Bak banana slice var 35. Peanut butter'lı veganlı bir şeyler var 35. Yani diğer kafelerde bunlar 60-70'ten aşağı satmıyorlar. Bugün iki tane gel farklı bir şey seçelim şurada.
Ben seçtim bir tane farklı bir şey.
Hangisi?
Rollover abi.
Nerede o?
Az önce gördüm. Az önce görmüştüm.
Roll ne dedi?
Rollover.
Roll over. Şey bunlardan biri mi?
Rekilerde olması lazım ya.
Buraya roll over.
Nerede gördüm az önce?
Ben bugün tuzlu bir şey yiyeyim. Dün çünkü şey yedim. Ben şu veto var ya veto. Avokado, feta, salmon, poach, cherry tomato, toast çok güzel duruyor. Veto yiyeceğim ben.
Rollover şurada abi.
Nerede? Omlet, feta, o da güzel duruyor.
Omlet.
Feta var, cherry domates var. Okey, iki tane farklı bir şey söyleriz. Olmadı paylaşırız. Genelde zaten biz gittiğimiz yerlerde böyle yapıyoruz arkadaşlar. Başka tatları deneyimleyebilmek için ne yapıyoruz? Gidiyoruz oraya.
Önce şundan yiyoruz, bundan yiyoruz. İki tane farklı bir şey yiyip hepsinden tatmış oluyoruz bu şekilde. Çok daha anlamlı oluyor.
Fotoğrafın da çok yakıştı ha.
Kardeşim yakışıklıyı koyduk buraya. Yanımdaki de çok yakışıklıymış.
Hemen Instagram adresimizi yazalım mı abi buraya?
Hemen hemen yazalım kardeşim.
Benim fotoğrafı göremiyorum. Galiba kızlardan, ya bu masalardan birine koydum.
Sen buraya mı koydun?
Galiba kızlardan biri beni çok beğendi. Aldı fotoğrafı.
Seni öpmüştür belki kardeşim.
Öpüyordur uyumadan önce.
Siparişi verdik arkadaşlar. Elimize bunu verdiler. İki tane farklı bir şey söyledik. İki tane de içecek söyledik. Smoothie bowl şey tarzı böyle enerji içecek. 230 bin rupi tuttu. Yani Türkiye parasıyla 460 TL tuttu. 460 TL'ye ne yiyip ne içtiğimizi göreceksiniz. Gözlerinize inanamayacaksınız. Söz veriyorum. Şimdi yer bulma süreci var burada. Yani herkes farklı bir yerde oturuyor. İstersek şuraya oturabiliriz şöyle karşılıklı. İstersek bunların karşısına oturabiliriz. İstersek bambaşka bir yerlere oturabiliriz. İstersek oraya oturabiliriz. Ama mümkün mertebe daha ışıklı bir yer bulalım. Şurası ne diyorsun ya?
Şurası ben.
Ha, orası bence güzel ya.
Bence şurası.
Aynen oraya gidelim.
Kızların karşı tarafına geçebiliriz herhalde. Ya da yanına mı geçelim?
Şuraya karşıya geçebiliriz. Hey guys, bon appetit. At the same time we are making YouTube video right now. YouTube vlog video. Where are you from?
Sweden.
Sweden.
Bunu verelim, konuşalım.
Ah, yeah. Do you wanna enjoy?
Masaya koyalım.
Do you wanna join our channel? Asking some about the break. You know.
Okay, sure.
Okay. Okay, cool.
Jag är publik.
How long have you been in Bali?
How long?
Uh-huh.
2 weeks.
2 weeks now, yeah.
How is it going so far?
Very good. We like it. We only have 3 weeks
You like it?
Nice vibe here.
here. Yeah.
Yeah, it's very nice vibe. How old are you, by the way?
Yeah. 20 and 21.
Yeah.
Okay, that's cool. You study in Sweden or you work?
No, we work everyone.
We work.
Yes.
What do you do for a living?
I work in a supermarket.
Yeah. Yeah. Me as well, but another one.
Another one. You?
And I'm at school.
School.
School, yeah.
Okay.
Yeah.
How long you gonna stay more?
Here?
Uh-huh.
In Canggu we are until Thursday, and then we go to Uluwatu the last week, yeah.
Uluwatu. And then Sweden, you go.
Then we go home.
Oh,
And then we go home.
Yes.
okay, go home. How was the breakfast here?
Delicious. Really, really good.
Delicious, yeah. The portion is very big, yeah.
Really recommend the.
The portions are very big.
Yeah.
Yeah, very, very good. And this one was very big as well. I thought it was like this, yeah.
Which the drink? Oh, it's cool.
But it's good.
The food is very good everywhere.
Yeah, we like it.
Everywhere.
Yeah.
We were in Thailand before, and then we got here.
Sorry?
We were in Thailand first, and then we got here.
Uh-huh. How was it Thailand?
So it was good as well. I liked it.
Thailand beach is very good actually.
Really nice beaches.
Like when you go to islands, you're gonna love it.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Where have you been in Thailand?
We started in Ao Nang in Krabi, and then we went to Koh Lipe, that
Uh-huh. Koh Lipe?
Phi Phi, yeah.
small island.
Phi Phi Island after, yeah.
Phi Phi Island, uh-huh.
Yeah.
And then we finished in Phuket.
Phuket.
In Phuket.
Yeah.
You're not gonna, you didn't go to Koh Phangan, Koh Samui,
No,
No,
Koh Tao,
not those
we were on the other side.
the other side, yeah.
Yeah. Yeah.
I was in there actually. I spent time like 20 days.
In Koh Phangan.
Like all of these islands, like 21 days. It was amazing. I stay in Patong in Phuket, like 10 days something.
Yeah. 10 days.
Yeah.
Which was the best island?
For me, Koh Tao, especially if you like to diving,
Koh Tao.
Yeah.
you should go there.
We also heard that Koh Tao is very popular island.
Yeah.
Very popular and so small.
Yes.
Well, how was the boat trip to Koh Tao? Was it wavy?
No, there wasn't waves.
It wasn't.
It was so nice actually. It's so close from Koh Samui or Koh Phangan to. It's just 1 hour or something. Yeah, it's very nice.
Good to know.
Have you ever been in Turkey? No, because we are from Turkey.
Turkey, okay.
Yeah.
Yeah.
Ah.
And I'm sure that if you go to Turkey, you will love it.
Is it too hot there?
Like, especially coast. It's hot, yeah.
I was there when I was very young.
It's hot, yeah.
Ah, okay.
Very young.
Like if you go to summer, it's gonna be alright.
It's nice, yeah.
Yeah. I can tell you some places like Muğla, Marmaris, Bodrum, Fethiye, Antalya, the most popular places.
Yeah, it's pretty close to Sweden. It's not so far to like go there now.
No, just like 4 hours something from your country to Turkey.
4 hours, okay. Yeah.
Have you been in Sweden?
Not yet.
Not yet. You want to go there?
I've been in, yeah, of course.
Yeah.
Of course, maybe this year. Yeah.
Yeah, I mean, summer. You have to go there in summer.
Yeah.
Yeah, I don't like cold. <laughs> I hate cold.
No. <laughs> It's very cold in Sweden now.
Who like cold?
Yeah.
You like cold?
Sometimes, but it's like winter too long, so we went here on the winter, so we have some work.
Yeah, we like both. Yeah.
Maybe because you're born there, you know.
Yeah. We're used to it.
This is your home. Yeah.
Yes.
Where do you live in?
But we love skiing and everything, so.
Where do you live in Sweden?
Pretty close to the like Stockholm, if you know, maybe like 2 hours from there.
Uh-huh. What's the name? What's the name of this?
The city, Katrineholm.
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 Yes.
I don't know.
You pronounce it good, you do.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
It's a really, really small city.
How can we say like how are you in your language?
Hur mår du?
Hur mår du?
Mm? How do you say it in Turkish?
Nasılsın?
Nazism.
Nasılsın? Yeah, you're really good actually.
Nazism. Ah, Nazism.
Yeah. By the way, what are your names?
Tuva.
Tuva, Soga,
Saga.
Otili.
Utile, Cesar.
What's your name?
Cesar.
Cesar.
Cesar, yeah.
Oh, that was the name of my dog.
<laughs> Ne.
I never get this compliment before.
Cesar.
Genelde Julio Cesar.
Thank you so much.
<laughs> Oh, what's your name?
Okay.
Metin. Metin.
Metin.
Yeah. Is it your cat name?
Metin. No. <laughs> No, no, no.
No?
My cat.
<laughs> Cool. How long are you here in Canggu?
Okay, cool. Since 1 week actually.
1 week.
We just arrived here because we were in Ubud before.
Okay, do you work with YouTube or is it like,
Yeah, we work in YouTube.
Oh, you do?
what is your channel?
Yeah, we have YouTube.
Is it like adventure or?
Travel, like asking some nice question, people talking about the countries, and also we are showing around the places.
Wow.
And okay, I can text my dog name.
I will subscribe. Can you?
Yes.
<laughs> No.
Oh, Okay, here we go. I just subscribed myself. Thanks so much.
Very good.
Wow.
You're gonna be in the channel in maybe 20, 30 days because we have some stock video.
Oh, 80,000.
Today is 18 March.
Yeah.
So I hope we can publish as soon as possible because we put subtitle as well, so you can watch as well. Because we are talking Turkish sometimes,
Yeah.
Yeah.
so still you can watch it.
Cool.
Nice. Very nice.
Cool.
So you're a full-time traveler.
Yeah, since 2 years.
Since 2 years.
Since 2 years.
Where have you been in?
I was in South America last year, America and South America, Central America, and then Europe.
Yeah.
I traveled around Europe, like 16, 17 countries in Europe.
Oh, which one was your favorite?
Not Sweden.
Barcelona, Spain.
Every country but
Barcelona.
But like I can do top 5 for you.
not Sweden. <laughs> Yeah, top five.
Yeah.
For me, the best Thailand because I really love beach, and it was my dream because of the movie.
Yeah.
Do you know beach movies?
Yeah.
Leonardo DiCaprio, Maya Bay.
Yeah.
Yeah, I was in there.
Yeah.
I was like very excited there. And second, Brazil.
Brazil, yeah.
Brazil is the most beautiful coasts in the world for me, with Thailand as well. The third one I can tell you, Turkey.
Turkey.
Turkey is amazing, especially food. Fourth, Spain.
Yeah.
Spain.
Nice.
Fifth, Panama. Panama.
Panama.
Panama.
Okay. Yeah.
Mexico, Panama. Mexico, Panama.
I never heard it.
Yeah.
Jo, det ligger typ i Costa Rica. Men
Ah, we really want to go to Costa Rica.
And then Costa Rica, awesome as well.
that's close to.
Yeah, I've been in Costa Rica.
Is it nice?
Amazing.
Yeah.
You should go Tamarindo.
Tamaringo.
Tamarindo, it's a coast.
Tamarindo. Okay.
People are going there for surfing, like Bali actually.
Yeah.
Yeah.
It's so similar, the vibe, especially sunset.
Cool.
Can you surf?
Sometimes.
Okay. Yeah.
So rarely.
We're gonna try tomorrow. We never surfed before, so we are really beginners.
Oh, okay. Where are you going for surfing? Here? Canggu Beach?
Yeah.
Yeah, I don't know where the beach.
Yeah. I don't know the name. It's like some
We like close the old man something, the Mexicola or Seminyak.
more to the right, I think.
Like Como Beach Club is closed.
Come on, ah, okay.
Yeah.
You know it. Where it is.
No, I don't know.
No. Just took the first best. <laughs> We booked it.
Yeah.
So good luck there.
Yeah.
Don't fall so many times, but you're gonna.
We will, I think.
It's not possible to
Yeah.
No.
hold it from first time.
I have another like picture in my head how it will look, but <laughs> yeah, it will
You're gonna be like, whoo,
<laughs>
not be like that.
I'm coming, baby.
<laughs> It will not be
No.
But normally, fall,
like that.
Yeah.
fall.
Probably.
I hope you're gonna do that better.
Yeah.
Have you ordered?
Yeah, we just ordered 2 foods and drinks. We are waiting. So let's see. Thanks so much you join us. You're so fun.
Yeah, it was really fun.
Yeah.
Nice to
You didn't talk too much, but
We will check the channel.
yeah, of course.
Yeah.
Thank you so much.
Cool.
Thank you. Appreciate it.
Thank you.
Güzel arkadaşlarla tanışmak, güzel sohbet etmek çok keyifli değil mi Metin ya?
Abi harika bir şey. Yeni enerjileri paylaşıyoruz işte. Yani yeni insanlar tanımak çok güzel. Şimdi bunu Türkiye'de yapmak istesek yapabilir miyiz diye düşünüyoruz. Hani insanların ön yargısı var ama onlar da haklı yani.
Korkuyor bir de insanlar. Haklı ya.
Hak veriyorum.
Ülkenin gidişatı.
Yani kimin ne çıkacağı belli değil. Burada bak 20 yaşında kız markette çalışıyor.
Şimdi onu diyecektim biliyor musun?
20 yaşında markette çalışıyor ve Bali'ye tatile gelmiş arkadaşlarıyla. Yani ben kaç yıldır çalışıyorum?
Düşün yani.
İstanbul'a gitsem mi gitmesem mi? İzmir'e gitsem mi gitmesem mi? En fazla Kıbrıs'a gitsem mi gitmesem mi?
Düşünüyorsun. Bin kere düşünüyorsun.
Bin kere düşünüyorum ama alışkanlıklar.
Ekonomik şartlar. Alışkanlıklar, ekonomik şartlar, ekonomik şartların altına sığınıp da bu şeyden de kaçınan çok fazla insan var. Mesela bu kız markette çalışıyor. Diyelim ki aylık işte 2000 dolar kazanıyorsa atıyor kenara 300-500 dolar. Diyor ki ben yaz sonu işte şu kadar tatil yapmak için gideceğim. E tabi bizde adam 300 TL yazsa bir yere gidemez. O da ayrı ama alan da var şimdi. İyi para alan da var, gezmeyen de var. Hep bunlardan dem vuruyoruz aslında.
Sayende vizyon sahibi olacak insanlar abi inşallah.
İnşallah hepimizin sayesinde kardeşim.
Yani canı çekmemeleri mümkün değil.
Senin sayende de aslında. Bak kaç yaşındasın?
Birlikte. Ben 25 yaşındayım, 26 olacağım.
Çıktın geldin bir mücadele içine değil mi?
Evet.
Hiçbir şeyin yokken çıktın geldin mücadele için. Belki bu mücadele kaybolacaksın, dalgalarla vuruşacaksın ama günün sonunda ayağa kalkmayı bileceksin. Çünkü oraya attın ya bir kere kendini. Geçmiş olsun. Gerisi gerçek.
Kesinlikle katılıyorum abi. O yüzden ne demiş şair?
Gerisi gerçek.
Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda.
Aklım hala yapmadıklarımda. O zaman yemeğimizi bekleyelim arkadaşlar.
Gerçek gerçek. Çok yoğun, kalabalık ama güzel ortam.
Ağzına sağlık. Evet. Ama dün daha hızlı gelmiş.
Şöyle bir göstereyim ortamı.
Bekleyelim bakalım. Metin'in omlete bak. Öksüz doyuran. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum ekmeğe bakın arkadaşlar. Somonu var, balığı var, domatesi var, avokadosu var, yumurtası, fetası var ve bu sadece 65. Ulan var ya, reklamını yapsak mekanın bize para vermesi lazım. Öyle bir şey ama gerçekten
Bak buranın peçetesi kötü.
başaramadık.
Abi tam arkamda ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor?
We love to create. Yani
Yaratmayı seviyoruz, üretmeyi seviyoruz.
yaratmak Allah'a mahsus.
Allah'ıma.
Yaratılanı sevdim, yaratandan öldüm. O zaman Crate'e git.
Crate'e gelir. Ulan Crate reklamına bize para ver ya. Vallahi hak ettik. En azından bedava kahvaltı ver her gün ya.
Abi tabaklar çok iyi.
Çay vermez bunlar bedava çay.
Çay vermez değil mi?
Shake'e ne diyorsun?
Deniz şey zaten abi bak bilerek sonuna kadar dolduruyorlar taşsın diye. Taşsın bak burada da aynısını.
Hepsinde var o. Hepsinde var.
Bali'deki en ucuz yer burası ya şu an. Benim gördüğüm.
Bence de. Kim söyledi?
Harita yollarda prodüksiyon.
Abi adam her şeyi biliyor ya. İnanılmaz.
Sabahtan günaydın.
Tabağı daha detaylı göstereyim mi yani?
Göster, ben şöyle yarayacağım kardeşim.
Abi tam onu yap.
Aman Allah'ım, şu akışkanlığa, şu mavinin sarının birleşimine bak, yeşili. Ekmeğe bakalım tadı nasıl.
Hadi bakalım 65 ne der? İyi mi? Yaşadı resmen.
Somon İsveç'ten ya da Norveç'ten geliyor. Bak o kadar diyorum size.
Sezer senin videonun altında biri yorum yazmış. Bugün gördün mü?
Ne yazmış?
Umarım hiçbir zaman sen bizim arkamıza geç.
Abi böyle şeyler yazıyor. Üzülüyorum ya. Böyle şeyler yaz.
Çok tatlı yazmış ama abi ya. Ben sevdim.
Gördünüz mü?
Ben de gördüm onu.
Kardeşim siz onları ilk kez duyduğunuz için hoşunuza gidiyor. Ben bunları bininci kez falan duyuyorum. Eskiden Sezer Yılmaz.
Benim kanalda hiç öyle şeyler olmuyor.
Ne oluyor? Kardeşim.
Abi biz senin arkandayız, sen bizim arkamıza geçme yeter yazmış adam.
Şunlar inşallah cilantro değildir ya.
Yapay olanlar. Ha yok. Olabilir.
Ne değildir abi?
Şeyi diyor.
Kişniş Türkçesi, koriander, cilantro İspanyolcası galiba. Cilantro İspanyolca değil mi ya?
Öyle diyor.
Şu an öyle bir tat almadım ama yine çok az olduğu için ben nefret ediyorum arkadaşlar.
Ben de istiyorum.
Çok kötü değil mi?
Hiç pizza bir damak tadımızı hiç uygun değil.
Metin, bu video artık böyle olsun.
Abi sen de mi aynısını söyledin? Bunun içinde ıspanak var herhalde.
Abi böyle büyük omlet görmedim ben ya.
İçindeki ne biliyor musun? Fesleğen.
İşte ben çok severim.
Ben de çok severim.
Ben bir parça alacağım hatta kardeşim.
Tabii tabii. Abi lezzetli. Benim için biraz tuzsuz ama tuzu var masada sonuçta, onu tuz atabiliriz.
Su mu?
Karabiber, tuz.
Yağı nasıl?
Okey. Her şey çok iyi. İçmesi, boyutu.
Fesleğen çok iyi.
Fesleğen çok iyi içme.
Vay anasını ya.
Ben seviyorum fesleğeni.
Ulan bir mekanı tanıt deseler böyle tanıtamazsın.
Değil mi?
Abi ne yaşıyorsak o.
Kokonat da var burada.
Ne yaşıyorsak o abi. Ne yaşıyorsak o.
Ha ben bunu kaça aldım? Diyorum ki 20'ye al.
20 mi?
20 bu.
Sen dolandırıcısın.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Sen dolandırmışsın adamları.
Nereden aldın oğlum? Yoldan gelirken mi aldın? Ne yap?
Burada veriyor.
Allah Allah.
20'ye vallahi bunu ver.
İnanılmaz abi. Deniz gözlerin ne güzel kardeşim ya. İsveç'te mi doğdun ya?
Lan.
İsveç'te mi doğdun be kardeşim?
Lan ya.
Afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi bolca bir yemek yiyelim. Ulan dün var ya o sahi şu adamı dövdü ya. Benden mutlusu yok ya.
Ya yine çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Oğlum bak şimdi olayı söylüyorum sana.
Baksana.
Ayaklarını kaldırdın mı?
Ayaklarını kaldırdın mı?
Kaldırdım lan ha.
Niyet ettim Allah rızası için motoru çalıştırmaya.
Bak.
3 kere marşı.
Abi yanlış yapıyorum. Bak bir dakika. Bana bırakır mısın? Frene bas. Gördün mü? Biz bu işin okulunu okuduk. Makine mühendisiyim. <laughs> O da motordan anlıyor. O da motordan anlıyor.
Arkadaşlar lütfen ya. Lütfen ya.
Abi formayı nereden aldın?
Kardeşim The Sezer Collections demek isterdim ama Feneryum.
Şampiyon oluyor muyuz bu yıl?
10 numara bu kız. 10 numara. Arkadaşlar bu sene şampiyon olmazsak bir daha da olamayız zaten 10 sene. Olmamız lazım Metin ya.
Bizim niye 5 yıldızımız var?
Oğlum gerçek zaten 5 yıldız. Ama sağ olsun TFF.
Saymıyorlar değil mi?
Saymıyorlar abi. Neymiş futbol bilmem nereden başlamış. Öyle bir şey yok.
Yalan dolan abi.
Öyle bir şey yok abi.
Biz kazanmışız şampiyonluğu, saymıyorlar.
Bitti abi. Bitti. Gitti 100 yıl önce futbol oynanıyor muydu? Oynanıyordu. Hey, how are you? Where are you from? Russia? Ukraine?
And you?
We are from Turkey.
Oh, I was living in Turkey, in Alanya.
So, no way. Oh, how was that?
Yeah, good, but I will not live there again.
No, why?
Yeah.
What happened there?
Not my lifestyle, I think.
Lifestyle, you didn't like the lifestyle. How was the people there?
Turkish people?
Uh-huh.
Yeah, really good.
Really good? You like them?
Yeah.
What?
So helpful, help me so much.
Uh-huh.
Yeah, like this.
What's your name?
Mila,
Mila Sezer. Nice to meet you, Mila.
nice to meet you too.
You come here always?
Wanna eat big
Big portion.
salad? Yeah, I can.
It's very big, yeah, here.
Yeah, really.
And cheap.
You didn't try?
No, we just eat actually. We show the around the people. How long have you been in Bali? And next? Alanya.
I will go to Vietnam.
Ah, and then?
Yeah, I don't have plans. Ah, I will go to Turkey too.
Oh, where are you going to Turkey?
Yeah, I will be in Istanbul. Yeah, maybe in 1 month.
Okay. When do you think to go?
Where?
When?
When? In 1 month. After 1 month.
And one, okay, I'm going to Istanbul as well.
Yeah, in April. Yeah, yeah, in Istanbul.
But May, I will be in May.
Yeah, but yeah, I will be in the end of April, I think.
Okay. End of it.
Yeah.
It's my birthday, that's why I'm gonna stay here.
Ah, okay.
Or Thailand.
Okay. Thailand is really good.
Thailand is very big.
Yeah, I was been there about 10 months.
10 months.
Yeah.
Where did you live there? In Phuket?
I forget. Yeah.
Nice. Nice, nice to meet you, Mila.
So you are a video blogger?
Yeah, we make some like travel channel and asking some nice question people.
Ah, okay.
Meet the nice people.
Okay, thank you. <laughs> Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Evet arkadaşlar, böylelikle kahvaltı serüvenimizi de görmüş oldunuz. Bence gayet güzel bir video oldu. Dönüş yolunu da sizlere çekelim. Biraz oraları da gösterelim Metin insanlara. Yollar nasıl, trafik vesaire. Ondan sonra da bir eve doğru tekrardan gidelim. İşlerim bakalım işlerim.
Canggu trafiğini göstermemiz lazım abi.
Canggu trafiği çok önemli. Hiç bitmiyor.
Motorlar.
Valla ben sanki buraya koymuştum ya.
Motor şu değil mi abi? Önünde, solunda.
Şu.
Evet.
Evet. Ben bunu nasıl çıkartacağım? This way work. Şimdi burada çalışan arkadaşlar geliyorlar. İşte o dalgayı çıkartıyorlar. Arkadakini boşaltıp sana veriyorlar. Öyle.